Merhabalar değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli, çok önemli ve çok güzel bir konuyla ve etkileyici bir videoyla sizlerle beraberim. Bugünkü konumuz aslında hepimizin yine günlük hayatta sıklıkla karşılaştığı ego ve egonun karşısındaki bizim asıl ruhumuzu, asıl kalbimizi ve asıl içimizdeki o muhteşem potansiyeli gösteren bizim iç sesimiz. Burada aslında bir kıyaslama yapmak istedim. Ego sesi ve iç sesiniz, yani asıl olan sesiniz, yani o kalp sesinizi fark etmenizi, farkındalık kazanmanızı ve hayatınızda artık ikisinin arasındaki farkları da bilerek buna göre hareket etmenizi ve o egonun size verdiği zararlardan kurtulup asıl olan sizin için tabiatı, doğası gereği varoluşunuzdan itibaren olması gereken iç sesiniz olan kalp sesinize, o huzur veren ruh sesinize, içinizdeki çocuğa doğru, yani özünüze doğru bir yolculuğa geçmenize ve ondan haz almanıza, ondan beslenmenize yardımcı olmak istiyorum. Öncelikle ikisinin arasındaki farkları tabii ki bilmek çok önemli. Ego dediğiniz şey aslında belki varlığı bile tartışılabilecek, bizi tamamen dibe çekmeye çalışan ve çok fazla egonun esiri olmaya bizim kendi irademiz maalesef çok e, muktedirdir. Buradan kurtulmak ve buradan sıyrılmak tabii ki mümkündür. Biz de diyoruz ki egodan kurtul, egodan sıyrıl, özüne dön, benliğine dön, kendine dön, kendini gör. Aslında kendi potansiyelini, kendi varlığını, kendi doğanı, tabiatını görmeye başladığın andan itibaren egonun kaçtığını göreceksin. Ego arkasına bile bakmadan buradan bir an evvel o ortaya çıkan muhteşem mucizevi potansiyelle birlikte aslında arkasına bile bakmadan kaçacaktır arkadaşlar. İsterseniz biraz aradaki farklardan bahsedelim. Hem tanımak adına hem farkındalık kazanmak adına ikisinin, yani kalp sesi ve ego sesinin arasındaki farklardan biraz bahsedelim. Ego sesine baktığınızda sizi sürekli pompalama, sürekli şişirmeyle, sürekli pohpohlamayla sizin gerçek olmayan, çok böyle ütopik, çok sizi böyle hani yapabileceğiniz belki e, olabilecek şeylere karşı değil ama Olasılığı çok düşük ve sizi hayal kırıklığına uğratacak olan, bir nevi kandırmacayla, bir nevi zihni de kullanarak, bir nevi sizin o zayıf noktalarınızı da kullanarak maalesef sonrasında hayal kırıklığı yaşayacağınız, sonrasında çok büyük yıkımlar, dramlar yaşayacağınız olaylara yönelik sizi sevk etmesi ve kandırması yönünden aslında egonun <clears throat> böyle bir özelliğinin olduğunu anlayabilirsiniz. Ama diğer kalp sesine baktığınızda, içinizdeki sese baktığınızda aslında sizi götürebileceği yerlere doğru sağlam adımlarla, herhangi bir şekilde şişirmeden, olasılıklar teorisine yönelik olarak, daha doğrusu kuantumda da gördüğümüz çekim yasası ve sizin isteklerinize, dileklerinize yönelik çalışmalara sevk ederek, sizi daha çok özünüzdeki o potansiyelle birlikte büyüterek, şişirmeden, olabilecek şekilde sağlam adımlarla sizi ilerleterek sizin hedefinize ulaşmanızı ve hayallerinizi sağlamanızı ve arkasından da mutluluğu, huzuru yakalamanızı sağlar. Ve yine ego sizi kandırdığı gibi aynı şekilde sizi kısıtlar ve daraltır. Aynı şekilde kandırmacanın yanında sizin sadece egonun ve o egonun içerisindeki var olan bedensel durumunuzu ve sadece zihinden ibaret olduğunu söyler. Sizin içinizdeki sezgileri, içinizdeki hisleri, içinizdeki o yaratılışınıza uygun olan yetenekleri görmenizi engeller. Bundan dolayı sizi yapabileceğiniz şeylerin sınırlı olduğuna inandırır ve sizi dediğim gibi kısıtlayarak, daraltarak dar bir çerçeve içerisinde yaşamanızı sağlar. Bu tamamen egonun bir sistematiğidir. Buradan çıkabilirsiniz. Yine siz de farkındalığı kazanarak ilk önce ego sesini duymayı bırakıp kalp sesinize, o ruh sesinize doğru yöneldiğinizde işte sizin de sınırlarınızın olmadığını, aslında hiçbir şekilde kısıtlan-, kısıtlanamayacağınızı ve hayallerinizin ötesi olduğunu fark ediyorsunuz. Ve artık her türlü olasılığın sizin için açıldığını ve rahmani olarak kuantum sistematiğine uyumlandığınızı ve enerjisel olarak da açıldığınızı görüyorsunuz. Ve bir bakıyorsunuz ki bütün hayalleriniz, o egodan çıktığınız ve tabiatınıza uyumlandığınız için bütün hayalleriniz hem de hiç kendinizi yormadan çok kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla kendiliğinden halloluveriyor.
Bu mucizeyi arkadaşlar yaşayabilirsiniz. Nasıl? Egodan kurtul, özüne dön. Bir diğer özelliğine baktığımızda egoda sürekli negatif kayıtlar, negatif yansımalar, sürekli kaygılar, korkular ve bu korkuların arkasına saklanmalar ve sürekli olarak olumsuzu düşünme, panik atak hali ve bu kayıtları yaşamaya yönelik, kodlamaları yaşamaya yönelik, yani sizin sıfır yedi yaş döneminde öğrendiğiniz, çevreden aldığınız bütün o olumsuz kodlamaları, olumsuz kayıtları travmatik bir hale dönüştürüp maalesef bunu yaşamanıza yönelik sizi zorlar. Yani sizi kısıtlar demiştim. İşte siz burada bunları pozitife çevirerek ve en önemlisi bakın olumlu, olumlamalar burada çok önemli bir hale geliyor. Olumlamaları devreye sokarak ve olumlamaları bilinçaltınıza yerleştirdiğinizde artık orada egonun barınma ihtimali kalmıyor. Siz üzerine gideceksiniz. Korkularınızın üzerine gideceksiniz. Travmalarınızın üzerine gideceksiniz. Oradaki fobilerinizin üzerine gideceksiniz. Ve bütün kayıtları, bütün kodlamaları bu şekilde olumlamalar vasıtasıyla bilinçaltının değişim dönüşüm yöntemlerinden bir tanesidir. Aynı zamanda bilinçaltı temizliği, bilinçaltı formatlama yöntemlerinden bir tanesidir. Bu şekilde oradaki kayıtları ve kodlamaları tamamen oradan kovup oradaki o korku yaratan egoyu, o travmaları yaşatan egoyu kovarak siz oraya kendi bilincinizle beraber kendi bilinçaltınızı oluşturabilir ve artık olması gereken tabiatınıza yönelik yine kalp sesinizi dinlemeye başlayabilirsiniz. Ve yine anı yaşamak, bakın. Hiçbir şekilde egoda en ufak bir şekilde anı yaşamak yoktur arkadaşlar. Ego sürekli olarak geçmiş kederlerle boğuşur ve sürekli olarak da gelecek kaygılarını düşünür. Bütün hayatınız boyunca anı yaşamanızı engeller ve andan almanız gereken tüm olması gereken açılımları, tüm belki yaşayacağınız mucizeleri, belki alacağınız tüm hazları maalesef engeller. Buradan kurtulmak için sizler de içinizin sesini dinlemeyi ve olması gerekene uyumlanmayı seçseydiniz ve geçmiş kederlerinizi, gelecek kaygılarınızı bıraksaydınız, anda kalabiliyor olsaydınız acaba hayatınız nasıl değişip dönüşürdü ya da hayatınız nasıl olurdu acaba? Lütfen bu soruyu kendinize sorun ve yine o uyumlanmanız gereken özünüze doğru, içinizdeki çocuğa doğru lütfen bir yolculuğa çıkın. Sürekli olarak hayatınız boyunca en önemli misyonlarınızdan bir tanesi o tabiatınız gereği, o varoluşunuz gereği olan o içinizdeki ses, o kalp sesinize, o varoluşunuzu oluşturan mucizevi sesi aramak sizin için en önemli misyonlardan bir tanesi olsun.
Ve yine bir diğer e, egonun bizi çok fazla derecede aslında yine kandırdığı şeylerden bir tanesi maalesef devamlı olarak kıyaslama yapması. Bizi sürekli olarak küçük gösterecek versiyonlar ortaya koyar. Siz bunun farkında bile değilsinizdir. Ve sizi sürekli başkalarıyla, başka olaylarla kıyaslayarak yaptığınız olayları ya da başarabileceğiniz şeyleri daha yapmadan, daha niyet etmeden, daha ortaya bile herhangi bir şey çıkarmadan o zihninizde, o sizi küçüm, küçümsediği yerde, yani zihin dediğimiz o sizi aslında kandırdığı yerde sizin çok basit bir varlık olduğunuzu, bakın çok ustalıkla diyorum, hiç farkında olmadan bunu size mesaj olarak gönderir. Direkt olarak yapmaz bunu. Farklı yöntemler, farklı yollardan bunu yapar. Ve orada sizi kıyaslamalarla işte başarabileceğiniz şeyleri yapmanızı engeller. Şunu fark etmenizi istiyorum. Bilin ki kıyaslamaya giriyorsanız hayatınıza çok fazla, çok fazla başkalarıyla kendinizi kıyaslıyorsanız, çok fazla böyle yapacağınız şeyleri yapmadan önce hep böyle bir birilerine işte devamlı olarak işte şöyle yaptım acaba bir bakayım, işte acaba şöyle yapmıştı şu nasıl oldu acaba falan diye böyle bir olayları, kişileri falan sürekli kıyaslama yapıyorsanız işte burada farkında olmadan egonun esiri olmuşsunuz demektir. Yine buradan da çıkabilirsiniz. Yine buradan da yine bunu fark ederek farkındalıklı bir bakış açısıyla yeniden siz de bilinçaltınızı özünüze programlayabilirsiniz. Öz imajınızı fark ettiğinizde ve fark etmenize yarayacak olan işte bu tarz anlattığım videoda bu maddeleri, burada egoyu tanımanızı sağlayan, aslında yüzleşmenizi sağlayan, aslında burada farkına varmanızı sağlayan ki herhangi bir şeyi değiştirip dönüştürmeden önce farkına varmak zorundasınız. Onunla yüzleşmek zorundasınız. Bu travma da olabilir, blokaj da olabilir, her ne olursa olsun. Burada da biz sizi şu anda ego ile yüzleştiriyoruz. Ve yüzleştiğiniz andan itibaren o kıyaslamaların da farkına vararak işte bu kıyaslamayı da artık yapmanıza gerek kalmadığını, sizin aslında kendi gücünüzle, kendi iç sesinizle, kendi varoluşunuzla aslında mucizevi bir şekilde her türlü harika yaratılmış eşsiz bir varlık olduğunuzu ve her şeyin aslında potansiyel olarak ve hazine olarak bizim içimizde verildiğini ve var olduğunu Burada görmeye başlıyoruz. Hani o kalp gözümüz açılıyor derler. İşte o kalp gözünüz açılıyor, hisleriniz açılıyor, sezgileriniz açılıyor ve açıldıkça açılıyor ve bu şekilde artık siz ufkunuzu genişleterek, misyonunuzu, vizyonunuzu da geliştirerek artık o dar pencereden çıkıyorsunuz. Kuantum olasılıklar dünyasında geniş perspektiften bakarak sizler de artık herhangi bir şekilde kıyaslamaya ya da başka şeylere girmeden kendi yolculuğunuza, o öz yolculuğunuza başlayarak hayatınıza harikalıkları, mucizeleri ve en önemlisi muhteşem olayları, muhteşem kişileri çekmeye başlıyorsunuz. Ve hayatınız baştan sona değişiyor arkadaşlar. İşte bu videomuzda da yine sizlere egodan, ego sesinden, kalp sesinden ve aralarındaki farklardan ve en önemlisi ego ile yüzleşip ego ile karşılaşmanızı sağlayacak olan maddeleri sıralamaya çalıştım. Ve bunları da fark ederek, yine bu maddeleri de bilerek ego ile yüzleşirseniz ve onunla artık aranızdaki o sorunu çözmek için ve egodan en önemlisi kurtulmak, sıyrılmak için ve özünüze doğru bir yolculuk yapmak için bu video ile beraber olması gereken farkındalığınızı geliştirdiğinizde artık sizler de o mucizevi yolculuğa, mucizeler oluşacak olan, sizi farklı yerlere, hayatınızda belki hayallerinizin ötesine götürecek yerlere doğru artık yola çıkabilirsiniz. Hepinize videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için teker teker minnetlerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum. Hepiniz çok değerlisiniz. Bundan sonra sürekli olarak videolarımızda sizlerle beraber olmak için neler mümkün diyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın arkadaşlar. Selamlar.